Merhaba, bu bizim ikinci videomuz.
Sen attın mı videoyu Melike?
Elim böyle yamuk duruyor biliyor musun? Ne?
Videoyu attın mı?
Ne videosu?
Dün Kerimcan Durmaz'ı göremedik.
YouTube'a.
<coughs> Attım onu. İzlediniz mi?
Linkini attın mı?
Birinci videomuzu izlediniz mi? İzlediyseniz hemen abone olup beğenmeyi. Oha, burama ne olmuş?
Dejavu oldu. Çok dejavu oldu. Rüyamda gördüm ben bu.
Bu anı mı?
Evet. <laughs> Video çektiğimizde görmüştüm. Ama Kerimcan Durmaz'ı kaçırdığımızı görmemiştim. Neyse, bugün Boran Kuzum'la karşılaşacağım.
Bugün nerelere gidiyoruz?
Ayasofya, Dolmabahçe Sarayı, Çırağan Sarayı,
Trans. <laughs>
Beylerbeyi, Sultanbeyli ve Viaport. Bir de Mersin.
Viaport'ta ne yapacağız? O videolar geliyor.
O geliyor, geliyor.
Gelecek. Bekleyin. Pa pa pa. Hepsini salacağız. Şimdi kameraları arkalara çeviriyoruz. Herkes duygu, düşünce ve durumlarını iletsin. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı,
Bize para kazandırmayı unutmayın.
Hello. Video izlerken yakalandık. Ne tesadüf. <laughs> Şimdi gidiyoruz, geziye gidiyoruz. Gezmeye. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Belki sonra başka şeyler eklerim.